Hello. Merhaba.
Merhaba.
Pazar gününü dört gözle bekliyoruz.
And I can say, yes, we know Fenerbahçe is at the moment the top team, the playing on the highest level. It's very difficult to play against them.
Fenerbahçe'nin şu an çok büyük bir performans gösterip ligin zirvesinde olduğunu biliyoruz ve onlara karşı oynamanın zor olduğunu da biliyoruz. Bu karşılaşmada çok akıllı ve zekice oynamamız lazım. Tabii ki de zor olacaktır onlara karşı. Çok ilginç bir maç olacaktır.
This is one thing what we worked on, yeah, that everybody takes notice from us.
Bu yani açıkçası göstermiş olduğumuz performanstan ötürü memnun ediyor rakiplerin böyle bir şey düşünmesi.
This is a really tough, tough thing for us to manage.
Yani tabii ki de Fenerbahçe dediğim gibi en yüksek seviyede oynayan bir takım. Ligde bulunmuş olduğu konumu da zaten biliyoruz. Bizim için de zor geçecek olan bir karşılaşma. Bizim için bu noktaya gelmek zor oldu. Yapmamız gereken bugüne kadar nasıl yaptıysak aynı şekilde %100'ümüzü vererek bu karşılaşmaya çıkmamız gerekiyor. Tabii ki de bazen bize karşı oynamak da zor olacaktır. Bu maçın da onlar için kolay geçeceğini düşünmüyorum.
Work with the team on the pitch and for prepare to the games. And Fuat and the president are working at the transfers at the moment, and then we speak sometimes, and that they want to know what I think about players, but I don't want to give names or details in this period.
Benim görevim, hoca olarak görevim sahaya odaklanmak ve futbolcuları hazırlamak. Tabii ki de burada yani transfer dönemini gerek başkanımız gerek Fuat hocamız zaten ilerletiyorlar. Şu anda şey yapmak, isim vermem doğru olmaz. Bu sebepten dolayı ben işim olan tarafa odaklanmak istiyorum sahada ve oyuncularımı da en iyi şekilde hazırlamak istiyorum.
Oh, this is difficult to say something about this because everybody knows what happened in this thing, and everybody is sad about what happened, but this is the story for this about this club, and we have a lot of respect, and tomorrow we will think about the families and about these players, what happened there.
Tabii ki de zor bir şey. Sonuçta herkes çok çok üzgün. Bu ne yazık ki kulübün tarihinde olan bir olay. Yarın biz oynadığımızda da zaten onları yad edeceğiz. Yani yarın onları hem yad edeceğiz 35. yılı olması sebebiyle. Maça çıktığımızda da zaten onlar kalbimizde olacaklar.
Teşekkür ederim.